Herkese iyi günler. Masamın üzerinde Süleyman Askeri Bey Teşkilat-ı Mahsusa'nın İlk Başkanı başlıklı Süleyman Tekir'in yazdığı kronik yayınlarından çıkan çalışma var. Süleyman Askeri Bey, İttihat Terakki'nin, Teşkilat-ı Mahsusa'nın çok önemli isimlerinden birisi ve aynı zamanda kendisi bir devlet başkanı. Ömrü çok kısa da olsa kurulan devletin Batı Trakya hükümetinin ilk ve tek <laughs> devlet başkanı olma unvanını da taşıyor Süleyman Askeri Bey. Gayet hoş anlatılmış, kaynakları zengin bir çalışma olmuş. Hem Süleyman Askeri Bey'i tanımak isteyenler hem de Teşkilat-ı Mahsusa'nın İttihat Terakki ile ilgili, Teşkilat-ı Mahsusa ile ilgili, Batı Trakya hükümeti ile ilgili bilgi edinmek isteyenlerin mutlaka göz atmaları gereken bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Herkese iyi günler dilerim.